Bak Suriye'de çocuklar, canlarımı gösterdikleri çocuklar açlıktan, soğuktan ölüyorlar çocuklar. Türkiye bak hiçbir şey yapamayacak durumda Suriye seyrediyoruz.
On iki dakikada bir insan ölüyormuş hocam Suriye'de.
Ya büyük rezalet. Şam ve Suriye hadislerde çok geçiyor. Aynı zamanda karışacak Şam. Mehdiyetin kilit olaylarındandır Şam. Ve Tevrat'ta da çok geçer. Şam'ın aynı zamanda karışacağı, yerle bir olacağı Şam'la ilgili e, Tevrat hükümlerinde uzun uzun anlatılır. Hadislerde de uzun uzun anlatılır. Aynısıyla ne oldu? Mehdiyet devrinin en hayati olaylarından birisidir Şam'daki olaylar. Şam'la olan ilgili bildiri bak ahir zaman, Mehdi zamanında Tevrat. Yeşaya on yedi bir üç. İşte Şam kent olmaktan çıkacak, enkaz yığınına dönecek diyor Tevrat'ta. Moşiyah Mehdi zamanında. Hayvan sürüleri orada yatacak. Şam'ın egemenliği yok olacak. Bitti. Tevrat'ta bu bak hüküm açıklamış. Şam'ın egemenliği. Demek ki devleti yıkılacak. Hadiste de Peygamberimiz diyor. Şam'ın egemenliği gidecek diyor.